Gelin bak burada ne var, gelin. Gelin bakın burada ne var, gelin.
Evet, ya da mı?
Oo. Evet. Şu an Soğuk Çermik'teyiz. Burada ender bir tür. Yedi uyur. Ağaç yedi uyuru <laughs> karşılaştık ve zıpladı gitti. Şu an ağaca tırmanıyor. Evet. Yukarı mı çıktı? Evet, yukarıda. Şu an itibariyle Soğuk Çermik'teyiz. Soğuk Çermik'te arkadaşlarımız Sivas'ta ve ülkemizde ender görülen bir türü tespit ettiler. Sincap'a benzeyen ağaç yedi uyuru. Aslında bir nevi Soğuk Çermik bölgesinin de maskot olduğunu söyleyebiliriz. Tabii biraz önce hızla elimizden kaçtı ve ağaca tırmandı. Kuyruk yapısıyla, özellikle kafa yapısıyla çok farklı bir tür olduğunu özellikle söyleyebilirim. Soğuk Çermik'te tabii bazı arkadaşlarımız bunu fare zannetmişler ama yapmış olduğumuz incelemelerde ağaç yedi uyur olduğunu arkadaşlarımız tespit ettiler. Tabii burada da şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bölge ağaçlık bir yapıya sahip. Doğal açıdan da gerçekten bakir bir bölge. Bu bölge içerisinde böyle ender bir türün Soğuk Çermik'te görünmesi bizleri çok mutlu ettiğini de özellikle ifade etmek istiyorum. Tüm Sivas hemşerilerimizi de bu doğal güzelliğe davet ediyorum.